Bu dersimizle birlikte döngülerin kullanımını incelemeye başlıyoruz. Yeni bir proje oluşturalım. İsmine döngüler diyeceğim. Şimdi ben ekrana 1'den 10'a kadar olan sayıları yazdırmak istiyorum. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Gelip buraya console.writeLine deyip 1 diyeceğim. Sonra bunu 10 kere kopyalayacağım buraya. Şimdilik tamamını yapmıyorum. Bunları 10'a kadar olduğunu düşünelim. Bu şekilde yapmak zahmetli bir iş olacak. İşte bu noktada devreye döngüler giriyor arkadaşlar. Yani ben bunu tek bir sefer yazdıracağım. Ancak döngünün içerisine aldığım anda ben döngünü kaç kere dönmesini istersem onu belirtip bunun ekrana yazdırmasını isteyeceğim. Şimdi gelin döngümüzü tanımlayalım. Döngülerin içerisinden de ilk olarak for döngüsünü kullanacağız. For döngüsünü tanımlamak için for diyorum. Tab tab dediğim anda snippet'lar bize otomatik olarak for'u oluşturmakta. Şimdi burada for'un içerisinde bir tane int tipinde değişken var. Bu değişkenin ilk değeri 0. Yani sıfırdan başla diyorum. Daha sonra length, yani burada belirteceğimiz bir değerden küçük olduğu sürece bu döngüyü döndür. İçerisindeki işlemleri gerçekleştir demiş oluyoruz. Biz 10'a kadar olan sayıları yazdıracağımız için 10 diyorum ve daha sonra burada i artı artı diyor. Yani döngü bir kere çalışacak. Daha sonra i'yi bir arttıracak ve kontrol edecek. İ 10'dan küçük mü? Küçükse devam edecek. İ'yi bir arttıracak, gelecek. Burası 10'dan küçük olmayana kadar. Yani 10'a eşit olduğu anda döngü sonlanacak ve döngüden çıkıp diğer kodlarımızı çalıştıracaktır. Şuraya da console.readline diyelim ve projemizi set as startup yapalım. Daha sonra çalıştırdığımız zaman tabi buraya bir yazdırırsak sadece bir ekrana yazdırırız. Buraya yazdıracağımız değer bizim i olacak. Çünkü i her seferinde değişen bir değer olacak. Şimdi çalıştırdığımızda biz birden 10'a kadar, yani aslında 0 da yazdıracak. 10'a kadar olan değerleri yazdırmak istiyorduk ama bunu bu şekilde çalıştırdığımız zaman 9'a kadar rakamları yazdırdığını göreceğiz.
Bakın 0'dan 9'a kadar olan rakamları bize yazdırdı. Aslında burada 10 tane sayı var. Yani döngümüz 10 kere döndü ama ben 10'a kadar olan sayıları yazdırmak istiyordum. Peki neden onu yazdırmadı? Çünkü döngüyü 10'dan küçük olduğu sürece döndürdük. 10, burası 10 olduğu anda 10 10'dan küçük mü? Değil. O yüzden 10'u yazdırmadı. Ancak buraya gelip eşittir dersem artık 10'u da yazdıracaktır. Ama döngümüz bu sefer 11 defa çalışacak. Bakın 10'a kadar yazdırdı. Ben birden 10'a kadar olanları yazdırmak istiyordum. Ancak 0'ı da yazdırdı. O zaman yapacağımız işlemde i'nin değerini birden başlatmak olacak. Buradaki değeri istediğiniz bir değerden başlatabilirsiniz. Sorun değil. Bakın artık istediğimiz sonucu elde etmiş olduk. Birden 10'a kadar olan değerleri yazdırmış olduk. Sadece tek bir write line kullandık. Yani yazdırmayı bir kere kullandık. Ancak 10 kere işleme soktuğumuz için biz 10 kere bu işlemi çalıştırmış olduk. Şimdi birden 10'a kadar olanları yazdırdık. Bir de tam tersi nasıl yaparız? Yani ben 10'dan başlayıp 1'e doğru gelmesini istersem burayı 10'dan başlatıp burasını da 1'den büyük ve eşit olduğu sürece döndürüm. Ancak burasını da gelip o zaman azaltmam gerekiyor artık. Yani burası artmayacak, azalan olması lazım. Çünkü 10'dan başlattık, 1'e doğru ineceğiz. Şimdi çalıştırdığımız zaman bakın 10'dan 1'e kadar olan sayıları bu şekilde yazdırmış olduk. For döngüsünün kullanım mantığı bu şekilde. Biz bir önceki dersimizde dizileri işlemiştik. Dizileri burada nasıl kullanırız? Ona bir bakalım. Örnek olarak bir yapalım. Şimdi buraya geliyorum. Şimdilik 10 dursun. Bir tane dizi tanımlayalım. Dizimizin içerisine de int diyorum. Sayılar diye bir değişken tanımlamış olduk. Ve bunun içerisine değer ataması yapalım.
1, 5, 7, 10, 13, 20, 27 ya da 24 olsun. 28, 40 diye bir değer ataması yaptım. Şimdi ben bu değişkenlerimi, yani değerlerimi sayılar dizisini kullanarak tek bir döngüye sokarak yazdırmak istiyorum. Bunun için yapacağımız işlem bir önceki derste görmüş olduğumuz biz döngülerin pardon dizilerin eleman sayısına ulaşabiliyorduk. Nasıl? Sayılar nokta length diyerek. Yani biz burada demiş olduk ki döngü bu eleman, yani dizilerin eleman sayısı kadar dön demiş olduk. Burada eşittir de koymayacağız. Küçük olduğu sürece dönecek. Ve buraya gelip sayıların i'inci elemanını yazdır diyorum. Yani buraya gelecek ilk olarak sıfırıncı elemanını yazdıracak. Yani 1'i. Daha sonra i1 artmış olacak. Şurayı da artı artı yapalım. i1 artınca artık birinci indeksteki elemanı getirecek. 5. Sırayla bütün elemanları bize getirmiş olacak. Projemizi çalıştıralım. Bakın bütün değerlerimizi tek bir döngüyle yazdırmış olduk. Bunu daha önce, yani döngü olmasaydı nasıl yazacaktık? Hepsini tek tek buraya alt alta console.writeLine diyerek yazmamız gerekecekti. Ancak zahmetli bir iş olacak. Bir de veri tabanındaki kayıtlarımızı çekmek istediğimiz zaman artık imkansız bir iş olacak. Çünkü ben veri tabanımda kaç tane kayıt olduğumu bilemem ki her seferinde. Çünkü sürekli kayıtlar güncellenecektir. O nedenle buradaki sayıları bu şekilde tanımladığımızda, yani döngünün kaç kere işlem yapacağını, veri tabanında kaç tane kayıt varsa ona göre döngü çalışacaktır ve kayıtlarımız listelenecektir. Döngülerin kullanım mantığı bu şekilde. Bunların içerisinden for'u görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde de while döngüsünü inceleyelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.